No no, so so, go go, boo boo, ta ta, win win, hush hush, goody goody. İngilizce'de bunlara echo words denir. Yani ikilemeler. Bazen espriyle word words diye de görebilirsiniz. Çünkü aynı kelimenin iki kez tekrarlanmasıyla oluşan özel bir yapıdır ve cümleye bambaşka bir anlam katar. No no, yapılması uygun olmayan, kabul edilemez ve asla izin verilemez şeyler için kullanılır. That's a no no. Don't do that. Bu yasak, kabul edilemez. Sakın yapma. So so, ne iyi ne kötü durumlar için kullanılır. Hani deriz ya, şöyle böyle idare eder. How was the movie? It was so so. Film nasıldı? Eh işte idare eder. Go go. Aktif bir gelişme gösteren finansal dönem veya işi tanımlamak için kullanılır. They made a fortune during the go-go years of the nineteen eighties. bin dokuz yüz seksenlerin go-go yıllarında bir servet kazandılar. Yani yükseliş yıllarından bahsediyor. Boo-boo, küçük bir kaza, yara anlamına geliyor. He fell and got a little boo-boo on his knee. O düştü ve dizinde küçük bir yara aldı. Boo-boo'nun aynı zamanda aptalca bir hata anlamı da var. Oops, I made a little boo-boo in the report. Hay aksi, raporu yazarken ufak bir aptallık ettim. Ta-ta, that's British, American, ta-ta şeklinde telaffuz edilecek. Ne demek? Goodbye demenin aslında farklı bir hali. Daha çok böyle yakın arkadaşlarınıza, küçük çocuklarınıza söyleyebilirsiniz. Ta-ta little monkey, sweet dreams. Win-win. Win-win tüm tarafların fayda sağlayacağı bir anlaşma demek. We aim to create win-win deals. Bizim hedefimiz her iki tarafın da kazançlı çıkacağı anlaşmalar yapmaktır. Hush hush. Hush hush gizli saklı demek ve sessiz sedasız gizlice yapılan şeyler için kullanılır. They are planning a hush hush wedding. Onlar sessiz sedasız bir düğün planlıyorlar. Ve geldik son ifademize. Goody goody. Bu ifadeyi aşırı kuralcı veya böyle tatlı gözükmeye çalışan, hani deriz ya, iyilik timsali ya da otorite sahibi birilerine tatlı gözükecek diye çabalayan o insanlar var ya, işte onlar için kullanıyoruz. He always volunteers to help just to look like a goody goody. O hep yardım teklif ediyor sırf iyi çocuk rolü yapmak için. Bunları okurken aa şu da vardı dediysen yorum kısmı seni bekliyor. Sen de bu tarz içerikleri kaçırmak istemiyorsan beni takip etmeyi unutma. See you.